Merhaba arkadaşlar. Tekrardan hoş geldiniz. Şimdi Nesil arkadaşımız dedi ki S2 savunmada kalmıyor dedi. Bunu deneyeceğiz. Onun için çekiyorum. Teşekkür ederim. Neden askeri değiştirdim? Sebebi de şu. Şöyle Taner gibi lan. Tanercilerin ne işi var burada? Vispi var. Ruyu var. Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse, savaş bölgesine gidelim arkadaşlar. Sakin bir yere geçelim. Bakalım S2 savunmada kalıyor mu kalmıyor mu? Evet, bahisleri alalım. Bence kalıyor. Ben iddiamın arkasındayım. Zaten bir videoyu çekerken emin olmadan çekmiyorum arkadaşlar. Çünkü size yanlış yönlendirme yapmamak için. Bundan sonra böyle gelecek. Var mı sorusu olan? Şimdi S2'mizi gönderelim. Otomatikmen surda ne kalacak? Hırsızla S2 kalacak. Bakalım. Tekrardan görelim. Hırsız ikinci komutan. S2'miz de orada duruyor. Şimdi arkadaşlar vuracak. Onlara söyledim. 10k yeter dedim. Herhalde hayvan gibi vurmazlar. Farm çünkü. Bakalım, bekleyelim. Şimdi arkadaşlar kanala abone olmayı, yorum yapmayı, merak ettiğiniz sorular varsa soruları sormayı çekinmeden sorun yani. Biliyorsam en saf şekilde anlatmaya çalışırım. Bilmiyorsam da öğrenmeye çalışırım. Araştırırız. Şimdi arkadaşlar geçen Şubat ayında dedim ki efsanevi ödüllerin değiştirilmesini istiyoruz dedim. Beni tanıyan herkese söyledim. Onlar da yazdı. Bir etkinlik oluşturduk. Bir kamuoyu oluşturduk. Ve bunu başardık. Oyun dikkate almış herkesi. Ve efsanevi ödüllerin içeriği değişecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi arkadaşım vurmasını bekliyoruz. Allah'ım ya Rabbim. Evet. Hadi. Vur gayrı. Çıktı çıktı dev silahım dışarıda şu an. Seni bekliyorum. Vur Allah aşkına. Allah Allah deyip geçer genç Osman oy oy. Aa, ne ara vurdun lan? Aha. Evet arkadaşlar. Nesil Kağan'a tekrardan teşekkür ederiz. Emin olduk. S2'de duvarda duruyor. Aha, tekrardan gösterelim. Nerede? Aha, burada gidiyor. Tekrar rapora gelelim.
S2'miz de burada. İyi oyunlar, iyi günler dilerim arkadaşlar. Teşekkür ederim.